Realitenin dışına çıkamıyoruz zaten ya. Çıksak da inanın bir kalıcılığı olmuyor, bu benim fikrim.
Teşekkür
Boş. İki dünya da gerçekten boş.
Bakış Haber bugün de Elazığ sokaklarında. Teknolojinin hayatımıza girmesiyle birlikte her şey aslında tamamen değişti. Sabah uyanır uyanmaz yaptığımız ilk iş telefonumuza bakmak, sosyal medya paylaşımlarında kim ne paylaşmış onu görmek oluyor. E hal böyle olunca biz de mikrofonumuzu kaptığımız gibi sokaklara çıktık ve vatandaşlarımıza soruyoruz. Gerçek hayat mı daha kıymetli yoksa içinde yaşadığımız sanal dünya mı?
Gerçek dünya, sanal dünya nedir? Tabii ki niye? Sanal dünya boş. Boş bir hayal.
Gerçek hayata bakmak lazım. Gerçek hayatlardan ibret almak lazım. Gerçek yaşantıya bakmak lazım. Ya sanalla yaşarsan belki biraz ruhen biraz rahatlarsın ama sonunda hüsran olur.
Yaşadığımız dünya daha kıymetli.
Sebebini sorsam?
Yani daha gerçekçi.
Gerçek dünya daha bence. Sanal şeyde gerçek değil yani. Sanal yani yalan.
Vallahi gerçek dünya ile sanal dünya birbirine girdi. Hangisi gerçek, hangisi sanal bilemiyoruz ki. <laughs> Biliyor musunuz siz? Ben bilmiyorum vallahi. Bir gerçeklik vardı ama kayboldu gitti. Şimdi her şey sanal üzerinde.
İki dünya da gerçekten boş. Tek gerçek dünya var, öbür dünya. Öyle düşünün.
Vallahi şu anda için, içinde yaşadığımız dünya da e, sanal gibi. Anlatabiliyor muyum yani? Şu anda sanal, sanalla gerçek arasında uçurumlar oldu yani. Yani anlatabiliyor muyum? Şu anda sanki gerçekte yaşıyoruz gibi ama sanal, her şeyimiz sanal oldu.
Gerçek dünya daha kıymetli sanal dünyadansa.
Gerçek dünya illaki ya. Sanal gelip geçicidir. Yani ben fikrim o yönde.
Yani diyorsunuz ki gerçek her zaman gerçek.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Realitenin dışına çıkamıyoruz zaten ya. Çıksak da inanın bir kalıcılığı olmuyor, bu benim fikrim.
Gerçek dünya daha kıymetli tabii ki. Şu an sanal, yalan bir dünyadayız. Ne olduğu belli değil.
Yani gerçek dünya daha kıymetli bizim için. Tabii yapılan şeylere bağlı. Yani sosyal medya fazla yararlı değil aslında. Yani fazla bağımlı olmamamız lazım sosyal medyaya. Ee, sadece bilgi amaçlı kullanmamız daha doğru olur.
Yaşadığımız dünya farklı aslında. Dünya yerinde de içindeki insanlar değiştiriyor dünyayı.